Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Şükürler olsun. Bahçemize geldik. Şöyle dolma biberlerimi görüyorsunuz. Maşallah maşallah. Şıkır şıkır dökmüşler. Subhanallah. Domateslerim de kızarmış. Şöyle bakın. Kabaklarım orada. Tatlı kabağı. Tele sarılmışlar. Telin üzerinde büyüyorlar. Maşallah burada domateslerin altında da bir kavunumuz var arkadaşlar. Bakın. Maşallah subhanallah. Gördünüz mü? Ay maşallah nasıl büyümüş kavunumuz. Arkadaşlar. Domateslerim de kızargın aralarında. Şimdi toplayacağım onları da. Böyle işte. Burada benim bahçemin pazarı. Ne yapalım?
Yerlere yatmış dolmalar dalından. Şöyle bir de domatesleri göstereyim size. Pembe domates bunlar. Arkadaşlarım bakın. Hop, kopardım. Gördünüz mü? Pempiş pempiş olmuşlar. Bakın. Hay Allah'ım ne güzel. Bunları da toplayacağım. Daha neler var neler. Evet, kabaklarımız da orada değil mi? Olmuş mu? Biberim yatmış yerlere. Maşallah. Salatalık topluyor eşim de. Ay, üstümüzden uzak olsun, biraz hastayım. Bakın kabaklar büyümüş. Kara kabak. Onları da yolacağım birazdan. Bugün işim çok arkadaşlar. Size de bir video çekeyim dedim. Şöyle. Bunlar üç burun biberlerim. Acı biberler, turşuluk. Bakın. Yemeğin yanında da güzel yeniyor bunlar hep. Bu yedi viren böyle yukarı yukarı bakar. Biber. Bunlar da acı turşuluk. Bunlar köy biberlerim arkadaşlarım, bir bakın. Döküle kalmış maşallah.
Bugün iş çok. Bugün benim işim çok. Hangi birini toplayacağım bilemedim. Çok da sıcak var. En güzeli şu dolmayı önce bir bitireyim. Arkadaşlar. Bunlar sivri biberlerimiz. Antalya biberi. Maşallah. Onlar da böyle dökmüşler. Gördünüz arkadaşlarım. Yani kendi emeklerimiz, yetiştirdiklerimiz bir başka oluyor.
Mana olmuş, mana, mana.
Evet. Salatalıklarımız da çok büyümüş. Çünkü biraz geç geldik. 10 gündür yoktuk. Her şey koca koca olmuş maşallah. Aşırı sıcak var. Arkadaşlar ben şimdi toplamaya devam edeceğim. Videomun devamında görüşürüz. Gözlüğüm düştü. Acı biberler. Allah'ım maşallah maşallah. Evet. Dolmalarımızı topladım arkadaşlarım. Maşallah. Bir kova, bir sandık çıktı. Gördüğünüz gibi. Toplamaya devam.
Şu kabakları çek.
Çektim, onları toplayacağım şimdi.
Evet, şimdi de şu kabaklarımızı bir kopar bakalım. Kasamıza. Küçüklü, büyüklü. Hepsini topla.
Çürümüş.
Ay maşallah, o da bir değişik büyümüş. Diğer şu ileride var.
İyi.
Elin altında. He. Gene onun yanında var. Bir de şu sol tarafta görüyorum. Maşallah maşallah, bakın. Kabaklarımız da koca koca olmuşlar. Evet arkadaşlarım, şöyle topladım bahçemden biberlerimi, gördüğünüz gibi. Burada salatalıklar, gırtlak, acur, böyle domateslerim mis gibi böyle. Ne güzel, kendi bahçemden ekip yetiştirdiğim bunlar dolmalıklarım, sebzelerim arkadaşlar. İnanın pazara çıkıyoruz. Bizimkiler tabii çıkana kadar sebzelerimiz. Pazarda önüne seçilir güzelleri koyuyorlar. Yani böyle albenileri. Arkası tarafa çürükleri dolduruyor o pazarcılar var ya. Daha sonra biz de yaklaşıyoruz tezgaha tabii ki güzel. Diyorlar ki aman dokunmayın, seçmeyin, biz dolduracağız. İyi hadi siz doldurun buyurun diyoruz. Bir de bakıyoruz arka tarafa yığdığı çürükleri poşete dolduruyorlar bu pazarcılar. Bunları emek emek verip pazarcıların ellerine veriyoruz arkadaşlar üretici olarak. Hiç üretici kazanmıyor. Kazananlar hep pazarcı. Bir de millete çürüğünü önden satıyorlar. Önüne iyilerini koyuyorlar. İyilerini de herhalde kendileri yiyor. Siz önce bir müşteriyi memnun edin ki daha sonra Kendiniz çürüğünü yiyin. Müşteri bir güzelini yesin. Yok. Neyse, Allah'a havale ediyorum hepsini. Ne güzel. Kendi pazarımdan, bahçemden topladım işte. Allah yedirmek nasip etsin. Allah da pazarcıların eline düşürenleri kolaylık versin. Yani insanlara nerede hangi pazara gittimse öyle gördüm arkadaşlar. Tek birinde bir tane belki çıkıyor. Al abla eline seç veya abla de söylediğin yerden dolduralım. Nerede? Çok gördük bunları. İşte böyle arkadaşlar. Toplamış oldum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Ha, bir de kabaklarımızı göstereyim. Bitirdik. Bagaja koymuştuk arkadaşlarım kabaklarım. Gene burada salatalıklarımız böyle arkadaşlar. Şimdi bagajımıza yükleyip şehirdeki evimize gideceğiz, bahçe evimizden. Önce bir dinlenelim, şöyle bir çay içelim. Daha sonra orada işte bunları kimisini kuruluk, kimisini dolaba yapıp koyacağız. Kışlık, işte turşuluk, öyle. Tamam arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.